Evet.
Oğlum dur lan. Lan öyle. Sen güreş mi istiyorsun? Güreş istiyormuş. Al sana güreş. Al. Aha da güreş. Hadi. Ben de mi güreşeceğim? Hadi gel güreş. Al tuş. Hani. Oğlum. Lan dur.
Ne yapıyorsunuz?
Aha.
Oğlum senin hiç enerjin bitmez mi?
Yapıştı.
Sen hiç yorulmaz mısın?
Yapıştı yapıştı.
Hadi hadi artık sinema keyfi.
Oğlum dur.
Sinema keyfi de.
Ya tövbe estağfurullah, bunun içine bir şey kaçmış yemin ederim.
Ne güzel olmuş böyle pijamalar.
Senin de çok güzel olmuş.
İkinize de. Ay teşekkür ederim.
Bence de çok yakışmış. Evet, şimdi film izleme zamanı. <laughs> Evet, geliyor. Hadi şimdi bak, sihir yapacağım şimdi
Başlayalım baş.
Evet.
bak.
Ne sihir yapacaksın?
Görürsün.
Kalk bakayım şu minderi biraz kaydıralım.
Güzel bir şey.
Üşüme. Hop.
Baba. Evet.
Oo.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Mısırlarımızı alalım mı? Filme başlıyoruz.
Evet, şimdi büyük sürpriz başlıyor.
Büyük sürpriz.
Evet.
Evet.
Film başlıyordur artık.
Heh, bakın şimdi hazır mısınız?
Çok hazırız.
Asıl sihirdeyiz.
Çok hazırız.
Şiir şu an başladı.
<gasps>
Evet. <laughs>
Hadi.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Bir dakika.
Ya anne açma, film izleyeceğiz.
Çok haklısın. Açmıyorum. Film keyfi yapacağız.
Evet, hadi.
Haydi bakalım.
Başla tabii.
Hadi bakalım.
Ya baba açmayın. Şurada film izleyeceğiz. Kapatın telefonları. İkiniz de.
Kurban, baban arıyor. Bunu açmam lazım. Önemlidir belki.
Tamam, hızlı ol ama.
Tamam. Söyle Boran.
Alya nerede? O niye açmıyor telefonu? Yoksa izin mi vermiyorsun?
Ya saçma sapan konuşma hadi, ne söyleyeceksen söyle hadi.
Niye aradığımı sana mı söyleyeceğim ben?
Ulan sen aradın ya beni.
Alya'yı aradım, açmadığı için seni aradım.
Ya hadi söyle ne söyleyeceksen bak, bir şey söylemiyorsan kapatıyorum ha.
Oğlumla konuşacağım, buna da mı izin vermeyeceksin?
Babası oğluyla konuşacak.
Bebeğim al baba.
Şu an konuşamam. Film izliyoruz.
Yok oğlum şimdi konuş hadi.
Alo baba.
Oğlum nasılsın?
İyiyim. Film akşamı yapıyoruz. Birazdan konuşalım, tamam mı? Şimdi film başlıyor.
Film akşamı mı yaptınız?
Evet baba, hadi birazdan konuşalım.
Oğlum bir dakika, bir dakika dur. Ben yarın seni görmeye geleceğim, tamam mı?
Anne, yarın babam beni görmeye geliyormuş.
Canım.
Oğlum onlara niye söylüyorsun? Ben zaten geleceğim diyorum ya.
Ver bakayım ben konuşayım babanla. Ye mısırını, geliyorum. Yarın ben hastanedeyim, ben yokken de oğlumla görüşemezsin.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Sen olmadan ben oğlumu göremeyecek miyim?
Sen ne saçmalıyorsun ya? Sen benim oğlumu kaçırmaya çalıştın. Götürdün sonra Ecmel'in yanına. Göremezsin. Ben yarın hastaneden sonra getirir konağa gösteririm.
Alya, Alya.
Alya'nın dediklerini duydum Boran. Hadi, haydi kapattım.
Aa!
Ne olur bak bana biraz, çocuk muyum değil miyim?
Sen küçücük güzel bebek,
Öyle olsa sevmeyi bilir miyim?
olmaz küçücüksün, yüreğin genç umut dolu.
Özlem bu olur ya, buluruz belki mutluluğu. Deliler gibi seviyorum bak, sana söz ömür boyu sürecek.
Geçer bunlar, hayal bunlar.
Ne hayal ne düş ne de yalan yok, bizim bizim gelecek. Ne olur bir an unutup kalsak, ne olur biraz rüyaya dalsak, ne olur gerçek olsa masallar ya da biz masal olsak. Ne olur bir an unutup kalsak, ne olur biraz rüyaya dalsak, ne olur gerçek olsa masallar ya da biz. Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.